Evet arkadaşlar, kuşları uçurduk. Kuşlar gerçekten bulut oldu. Şimdi yavaş yavaş iniyorlar. Gerçekten inanılmaz uçtular. Zaten kuşlarda bir 8-9 tanesi var. Açınca direkt nokta oluyorlar yani. Bulutlara gidiyorlar. Bugün hava tam kuş havası. Rüzgar yok ama serin. Tam kuşların uçmak istediği bir hava. Hava güzel olunca böyle inmek bilmiyorlar. Arkadaşlar hava böyle tam sonbahar havası. Görüyorsunuz. Evet. Evet, eski baskalarından mavi baska. Eski baskamdan bir o kaldı, bir çikolata kaldı. Diğerleri hepsi yenilendi. Maalesef. Bu da yavru tip uçmaya başladı. Evet, görüyorsunuz bazı arkadaşlar uçurduğu zaman böyle acayip sesler çıkartıyor. Biz hiç ses mes öyle hiçbir şey, ıslık mıslık hiçbir şey yapmam ben. Direkt açarım. Kendi kendine uçar kuşlar. Ses yapmaya, milleti rahatsız etmeye gerek yok. Yani ıslık öttürmeye gerek yok. Zaten fazla mardinim olduğu için kanat sesi de fazla yok. O yüzden kimseyi rahatsız etmiyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar, yine video paylaşacağım. Biraz kısa oldu bu. Kuşlar kolay kolay inmeyecek. Gerçekten havadaki kuşu çekmek çok zor. Kendinize iyi bakın. Güneş de olunca tam yüzüme vuruyor. Yorumlarınızı bekliyorum.